Temizleyin artık. Hazreti Muhammed'e atılan iftiraları temizleyin artık. Onun hakkında aslı olmayan şeylerin söylemlerini temizleyin artık. Bu temizliğe öncelikle kendimizden başlayalım. Yabancı ülkeler Hazreti Muhammed'e her türlü iftiraları atarken bilin ki bizim anlattıklarımızla, kitaplarda yazılan bilgilerle bizi vuruyorlar. Güya hadis diye söylediklerimizle, Kur'an meali diye çevrimlerimizle bize vuruyorlar. Önce aslı olmayan kendi bildiklerimizi temizleyelim. Hazreti Muhammed'e bilmeden de olsa önce biz iftira atmayı bırakalım. Hazreti Muhammed hakkında aktarılan bilgilerin aslı var mı yok mu diye düşünelim. O iftiraları biz aktarmayalım. Gönlü rahmet dolu, şefkat dolu, tevazu dolu, ilim dolu, yardımseverlik dolu o güzel insana atılan iftiraları temizleyelim artık. Öncelikle kendi aklımızı temizleyelim. Hazreti Muhammed'i dosdoğru öğrenelim. Kur'an çevrimini dosdoğru yapalım. Yabancı ülkeler bize anlattığımız söylemleri ve eserlerde yazılı olan bilgileri delil göstererek vuruyorlar. Yok Hazreti Muhammed'i okuma yazması yoktu ki tarihsel hiçbir kayıt yoktur. Bunu sadece Müslümanım diyenler söylüyor. Yok Hazreti Muhammed altı yaşında Ayşe'yi aldı. Yok Hazreti Muhammed'in dokuz, on bir, on dokuz, yirmi üç karısı vardı. Her birini her gece dolaşıyordu. Yok Hazreti Muhammed'in kadın düşkünü idi. Bir gecede bilmem kaç defa cinsel ilişkiye giriyordu. Tövbe haşa. Yok Hazreti Muhammed evlatlığının eşine göz dikti, onu boşattı, kendi aldı. Yok Hazreti Muhammed esirlerin kafalarını kestirdi, gözlerini oydurdu, işkenceler yaptırdı. Gibi gibi onlarca atılmış iftiraya öncelikle kendimiz inanırsa ve bilgi olarak aktarırsak elbette bize, bizim söylediklerimizle bizi vururlar. Hazreti Muhammed'e vururlar. Kur'an çevrimlerimizle bize vurdular. Yok kadını dövebilirsin Nisa suresi otuz dört. Yok memeleri yeni çıkmış sayısız kızlar verecekler Nebe suresi otuz üç. Yok evlatlığının karısını boşattı, kendisi aldı. Ahzab suresi otuz dokuz.
Yok müşrikleri nerede görürseniz öldürün. Tevbe suresi beş. Yok iman etmeyenleri bu çevrime bağlı olarak namaz kılmayanları öldürün. Tevbe suresi yirmi dokuz. Yok Yahudileri Hristiyanları dost edinmeyin. Maide suresi elli bir ki ayette Yahudi ve Hristiyan kelimesi yoktur. Dullar, bakireler verilecek. Tahrim suresi beş ve onlarca örnek. Öncelikle aşağıda yazdıklarımız için içimiz yanarak yazıyoruz. Hazreti Muhammed ile ona yapılan iftiraları aynı cümle içinde yazmaktan utanarak yazıyoruz. Eğer biz dersek ki, yok Hazreti Muhammed Ayşe ile altı ya da dokuz yaşında evlendi, gerdeğe girdi. İşte o zaman yabancı ülkeler bize Hazreti Muhammed'e pedofili deme iftirası atarlar. Biz kendi dilimizle Hazreti Muhammed'e böyle denmesine kapı açıyoruz. İbni İshak, Müslim, İbni Sad, İbni Hişam, Kasım Şulu vesaire aktarılan iftiraları güya delil göstererek ille de Ayşe ile altı ya da dokuz yaşında evlendi diye ispat etmeye çalışıyoruz. Oysa Hazreti Muhammed Ayşe'yi o yaşlarda cariye durumuna düşmekten kurtarmanın yolu olan koruyucu aile olarak ailesine aldı, yatağına değil. Çünkü o dönemde kadın bir eşya olarak görülür, alınıp satılan bir mal gibi davranılırdı. Kocası tarafından boşanan kadın, savaşta kocası ölen kadın, nişanı bozulan kız çocukları cariye durumuna düşerdi ve cariye olarak alınıp satılabilirdi. Ayşe de nişanlıydı. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Muhammed'i destekleyince Ayşe'nin nişanı bozuldu ve cariye durumuna düştü. Hazreti Muhammed de onu koruyucu aile olarak ailesine kattı. Eğer biz cemaatlerde, tarikatlarda, camilerde topluma aslı olmayan şeyler öğretirsek, elbette bize bizim söylemlerimizle vurmaya devam edecekler. Elbette bunlara öncelikle kendimiz inanır ve aktarırsak, elbette yabancılar Hazreti Muhammed'e pedofili idi, sapıktı, İslam terör dinidir, Müslümanlar teröristtir demeye devam edeceklerdir. Lütfen düşünün, bu iftiraları kim bilgi diye aklımıza soktu?
Hazreti Muhammed'e bu iftiraları o dönemde kim attı ve kitaplara yazdı? Ve biz bunlara inanmakla ve topluma aktarmakla Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'a, Allah'a en büyük hainliği yapmış olmuyor muyuz? Gelin temizliğe kendi bildiklerimizden başlayalım.